Evet. Hamlül asa. Evet. Asa. Asa taşımak. Evet. Dayanmak için asa taşımak. Alametül mümin. Müminin alametidir. Asa taşımak nedir? Acizlik alametidir. Acizlik alametidir. Aciz olduğunu gösteriyorsun asayla. Aciz olduğunu, yani düşersem dayanayım, kendini koruyamıyorsun, sendeleyip duruyorsun. O acizliğin alameti için acizliğini itiraf ediyorsun şeyle. Asa taşımak bu bakımdan e, müminin alametidir, faziletidir, şerefidir. Sünnetül enbiya, peygamberlerin de sünnetidir. E, çünkü Musa aleyhisselam asa taşımış, biliyor. Asası peygamber olduğunu söylemiş değil mi? Elindeki asası. Mucizelerinden şeyle, Firavun'un şeylerine mucize asası dile gelmiş. Evet. Evet. Bu peygamberlerin sünnetidir. Ama şimdi kimse alınmasın. Biz dini olan söylüyoruz. Ama bir de gururlu asa kullanma var. Süslü müslü böyle. Ee, ki şimdi adlarını söylemiyorum yani. Çok yüksek makamda olanlar asa kullanıyor. <clears throat> Bu kibir asası değil. Acizlik asası müminin alametidir. Acizliğini itiraf ediyorsun. Aman ha. <laughs> Ötekine yapışma. Evet, ötekine yapışma. Evet efendim. Ee, bunu da Hazreti Enes'ten nakletmişler. Allah onlardan